Cem abi de çekime gitti işte. Fatoş da Saadet'imin yanına kadar gitti. Ama gelir şimdi yani.
Benim keyfim yerinde bebeğim. Bütün gün seyrederim ben. Hiç bozmaz.
Neyi seyredersin?
Manzarayı.
Ya şey oldu ya, ben ona bak unuttum, ona bir bakayım ben.
Merhaba.
Ay. Ya ben çok üzüldüm biliyor musun?
Niye?
Şahsen bir moda ikonu olarak söylüyorum. Tırnakların, takıların, saçın, başın gayet güzel bebeğim. Arkandan konuşulanlara hiç aldanma.
Kim konuştu ki arkamdan?
Yani hani etraftan sosyete özentisiydi. Nerelisin kocam köylüydü. Çok değişmiş, kişiliksiz filan gibi öyle şeyler duyarsan bir kulağından şş, bir kulağından girsin, ötekisinden çıksın.
Fatoş hakkımda bunları mı dedi?
Ay! Hayır hayır demedi. Demedi. Ya beni bunlara karıştırmayın ne olur.
Allah Allah ya. İnsan belli bir yaşa ve olgunluğa geldikten sonra niye hala vır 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 dedikodu yapar ki? Ha yüzüme söylesin, arkadaşım o benim.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne olur beni karıştırmayın. Ay çok kötü hissettim şimdi.
Canım benim, sen niye kendini kötü hissedesin?